Selamünaleyküm arkadaşlar. Yaklaşık beş gün önce Tofaşçı Hakan Usta'yı çok aradım, çok araştırdım ve en sonunda İstanbul'un en meşhur ustasını sonunda bulduk. Gerçekten ellerine sağlık. Yaklaşık bir beş gün önce aracı bırakmıştım Tofaşçı Hakan Usta'ya ve benim aracı gerçekten o kadar güzel yaptı ki ellerine sağlık. Yani görüyorsunuz gerçekten çok çok mükemmel oldu. Hakan Usta'ya çok teşekkür ediyorum. Ellerine ve emeğine sağlık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu da Tofaşçı Hakan Usta'nın mekanı. Şimdi Tofaşçı Hakan Usta'nın mekanına gelmiş bulunuyoruz. Selamünaleyküm.
Selam, hoş geldin.
Hakan abi nasılsın?
Allah teşekkür ederim.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar,
Tamam, gelsene abi.
yani Tofaş'ta bir numara diyebileceğim bir yer. Gerçekten bir numara denilecek bir yer. Hatasız, kusursuz.
Hoş geldin. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk abim.
Nasılsınız, iyisiniz?
Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ya bu arabayı da motorunu söktük.
Evet.
Bu arabanın pistonunu bulamıyoruz. Bursa'dan gelecek. Parçacıya gitti, parçacı önümüze dandik pistonları koyuyor. Bir de yana sekmanlar yumuşak. E takacağım şimdi bitecek. dört beş ay sonra duman atacak.
Gerçekten bu arkadaş da bu aracı buraya bıraktığı için çok şanslı bir arkadaş olması lazım ki.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim abi.
Çünkü ben de çok araştırdım. Çok aradım. Ee, en sonunda gerçekten sizi de buldum.
Sağ ol abi.
Ve çok çok memnun da kaldım. Ellerinize ve emeğinize sağlık.
Sağ ol, teşekkür ederim. Gel arabanı bir çalıştır. Allah razı olsun abi.
Şimdi
Arabanı çalıştır kardeşim. Video mu yapıyorsun?
evet.
Tamam, herkese iyi akşamlar diyelim. Gel arabayı da motorunu da bir göster işte.
Tekrar Hakan Usta ile arabanın yanına geldik.
Çalışır abi, çalışır.
Gördüğünüz gibi.
Aracı, aracını he,
Şimdi aracı çalıştıracağım. Şunu bir tut abi, aracın çalışmasını da bir görsün arkadaşlar.
tamam abi. Tamam. O debriyaj bilesidir. Debriyaja bas. Arabada ses yok. Bırak. Bas bir daha. Bak. Arkadaşlar bu ses e, prizrek bilesi. Bu prizrek bilesini abi göstermem konuşayım.
Evet.
Şimdi bu prizrek